Merhabalar değerli izleyiciler. 17 Temmuz'a geldik. Evet, 17 Temmuz Pazartesi, hepinize iyi haftalar diliyorum. Zor bir hafta olacak herhalde. Yani sıcaklar açısından, çünkü 23'üne kadar anormal sıcaklar devam edecek diyorlar. Tabii dehşet orman yangınları her yerde. Hani birinin yakmasına bile gerek yok. Öyle bir sıcak oluyor ki ağaçların bile kendi kendine alev aldığını görüyoruz, şahit oluyoruz burada. Özellikle güney bölgesinde, Türkiye'nin pek çok yerinde orman yangınları var. İnşallah daha büyük hasarlar olmadan atlatacağız. Şimdi dün bu bulunduğum yerde bir küçük yangın çıktı. İki tane helikopter geldi, su döktüler. Bunlar yaramadı fakat sonra o tanker uçaklarından biri geldi. Tek seferde bütün yangın gitti. Yani yangın uçaklarının hakikaten çok önemli olduğunu burada gözümüzle gördük. Çünkü bir kerede bütün yangın bitiverdi. Çünkü helikopterler o alttaki yuvarlak şeyle 1-2 ton su atabiliyorlar ya da galiba 1 tona yakın tanker uçağı 20 tonu birden boşaltıyor. Tabii tam göremedim, bu sevmedikleri Türk Hava Kurumu'nun uçakları mıydı? Anlayamadık yani, ya da işte yeni uçaklardan olabilir. Bu arada tabii Türkiye'nin kadın voleybol takımımızın Amerika'da kazandığı muhteşem başarıyı da kutlamak istiyorum. Sabaha karşı 3'te yapıldı maç, Teksas'taydı ve Çin'i devirdiler. Dünya şampiyonu Amerika'dan sonra yine dünya şampiyonlarından Çin'i de 3-1 yendiler. Hakikaten bu çok sıcak havalarda insanı böyle ferahlatan, mutlu eden bir haber oldu. Ama öbür tarafta tabii anormal zamların altında ezilmeye başladık. Tabii en kolay lafı söyleyeyim. Kardeşim sen istedin, değil mi? Yani vatandaşın %52'si. Hayır, böyle değil. Vatandaş böyle bir şey istemedi tabii. Ayrıca seçim sonuçları da bu değil. Şimdi onun bedelini bu iktidar ağır ödeyecek ama hepimize de ödetiyor. Akaryakıt zamları tamamen ÖTV zamlarından kaynaklanıyor. Bir gecede litre başına 7 lira ÖTV zammı koydu. Yani akaryakıtların fiyatında artış yok. Bunu yaptılar. Ortalık karıştı tabii. Bir takım şaşkın AKP'liler var. Onlara geleceğim ama şunu söylemek istiyorum. Her zaman olduğu gibi yine saray medyası toplumu uyuşturmak, onları kandırmakça ahlaksızca bir operasyon yapıyor. Yahu hiçbirinde yok be kardeşim. Haber yok. Bakıyorsun birkaç tane eteklerde efendim akaryakıta ÖTV düzenlemesi, akaryakıtta ÖTV ayarlaması falan gibi. Lan ayıptır ya. Hiç mi utanmanız, sıkılmanız, arlanmanız yok? Yani şeyi anlayamıyorum. Ya sen haberi ver. Gene deme, hükümete küfretme bir, ama çok iyi biliyor ki AKP'ye oy verenler bile tepki gösteriyor. Ha, AKP'ye oy verip tepki veren hiç kimseye de üzülmüyorum artık.
Kendime üzülüyorum çünkü. Ben çekiyorum kardeşim acıyı. Ben, sen, o, şu, bu, onlar, bunlar. AKP'li seçmen de dahil. Ama AKP'ye oy verdiysen ağlamaya hakkın yok kardeşim. Adam bunların hepsini söyledi. Dedi ki ben dedi sana dedi bedava ev falan vermem dedi. Depremde yıkıldıysa yıkıldı. Bana ne dedi? Allah'ın işi dedi. Yarısını veririm dedi. Borçlarını ötelemem dedi. Bayram ikramiyeni arttırmam dedi. Emekliye zammımı yapmam dedi. Zamlar gelecek dedi. Ve vatandaşın bir bölümü gitti dedi ki helal olsun bu adama. İşte biz böyle bir adam istiyoruz dediler. Gittiler seçtiler. Sonra getirdi bir İngiliz vatandaşını, adeta İngiliz sömürge valisi gibi getirdi, ülkenin ekonomisinin başına koydu. Bu şapalak takım gene alkışladı. Helal olsun dedi. Bak dedi dünyadaki en iyi adam bu. Yetmedi. Müthiş Türk kızını getirdi. Amerika'dan ithal. Amerikan patentli. Her şeyle Amerikalı bir kızı aldın getirdin. Şimdi ağlamaya hakkın yok. Ama bunlar kolay laf. Yani bunu söylemekle bir yere varamayız. Onu da söyleyeyim. Ama herkesin öfkesi de bu. Şimdi bakın birinden söz etmek istiyorum. Şöyle bir 3-5 saniye gösterin. Niye 3-5 saniye diyeceğim. Abdurrahman bir şey. Böyle bir kavruk bir gazeteci şeyi, kendine gazeteci süsü veren. Cahil mi cahil? Hiçbir şeyden anlamıyor ama. Hiçbir şey bilmiyor. Ama AKP'den nemalanmış. Kendine böyle bir reklam meklam bir şeyleri kurmuş. Tabii oradan parayı da bulunca böyle atıyor. Şimdi bu konuşmayı sesli veremiyorum. Çünkü bunlar böyle adamlar ki biliyorlar bu yaptıklarının şu konuşmada ne diyordu bu? Açın lan camları, çerçeveleri, yakın dibine kadar. Türkiye doğalgazın merkezi, artık ipler bizde, biz yöneteceğiz. Ne diyeyim abi? Cehalet mi diyeyim, aptallık mı diyeyim, zeka düşüklüğü mü diyeyim? Ama bunları yaptılar. Şimdi bunlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bunu YouTube'a koyuyor ya. Ben buradan bir 15 saniyelik görüntü alsam tak telif attırıyor. Benim yayınımı durdurmaya kalkıyor filan. Onun için sadece bu kadarını gösteriyorum. Cibilliyeti de göresiniz diye. İşte bunlar böyle tipler. Bunlar AKP'nin palazlandırıp zenginleştirdiği cehaletleri paçalarından akan adamlar. Hadi anlat kardeşim şimdi. Bakalım Türkiye doğalgazda dünya lideri mi? Yahu daha sen hala gazı çıkartmadın. Karadeniz gazı, Gabar petrolü. Şimdi gelelim Süleyman Soylu. Ha, onu dinletelim bak şimdi. Gabar'la ilgili söylediği bir şey var. Bir de geçen yıl söylediği Temmuz var. Temmuz'da şahlanıyoruz diye. Ama önce şu Gabar'ı bir izleyelim Allah aşkınıza. Verebiliyor muyuz arkadaşlar onu?
Söyleyeyim mi? Ama başkaları çok çatlayacaklar. Kıskanacaklar. Göreceksiniz. Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki, öyle bir sıçrayacak ki, öyle bir büyüyecek ki, etrafımızdaki Almanya'sı da, Fransa'sı da, İngiltere'si de, İtalya'sı da, hele o her şeye burnunu sokan Amerika'sı da çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna?
<laughs> Önce takdim tehir oldu. Şimdi öbürünü de bulacak arkadaşlar herhalde. Ya bakın bunu geçen sene söyledi. Ya bir şey söyleyeceğim. Diyor ki Almanya'sı İngiltere kıskanıyor. Ulan tabii kıskanır be adam. Tabii kıskanır. Çünkü Alman bakar. Ulan bir milleti, halkını nasıl bu kadar kazıklayabiliyor? Nasıl bu kadar yalan söylüyor ve hurra alkış alıyor. O halkı kim kıskanmaz? Ulan diyor ki adam Alman, Fransız, İtalyan, İngiliz, Amerikalı. Ulan bana böyle bir halk ver diyor. Ben diyor bütün uzayı şey yaparım. Çünkü ellerinde öyle güçler var. Ama niye? Demokrasileri var, hukuk sistemleri var, insan hakları var. Adam gibi adamlar hepsi. Buradaki gibi değil. Ya inanılır gibi değil. Görmüyor musun? Uçacağız diyor. Bir kişi sormuyor. Üstelik de bu adam için öyle gelmiş geçmiş en büyük falan. Ya hakikaten aklını mı yedi ya bu toplum? Ha, toplumun işte üçte birinden biraz fazlası aklını yemiş durumda belli. Yani oy verenler onlar. Onun için aslında üzülemiyorum fakat dediğim gibi abi acıyı biz çekiyoruz. O makarnaya, peynire, bilmem neye talim eden, cebine 50 lira 100 lira para konunca kendini birdenbire kahraman zannedenlerin umru değil. Adam zaten söylüyor dolar 100 lira olsa bana ne diyor. Ama 100 lira değil de 10 lira olsa bana bir şey. Çünkü niye? Ben çalışıyorum, kazanmaya çalışıyorum, kazandığımı adam gibi yemeye çalışıyorum ve benim hakkımı gasp ediyor. Türkiye'de yapılan bu. Öbür tarafta makarnacı dediklerimiz hiç umrunda bile değil Türkiye. İşte onlar gene koşarlar. Abi çıkardım tişörtümü, soktum tankın altına, nasıl durdurdum falan orada. Ya da bir kafa çaktım F-16'ya. F-16 neye uğradığını şaşırdı, düştü falan. Onlar orada. Ama acıyı da toplum çekiyor kardeşim. Şimdi bu şeyi unutmuşlar ne olup ne bittiğini. Zamlar olunca bu şeyler. İlk bu Metin Külünk diye bunların var ya bir kabadayısı var böyle hani böyle bütün alem benden sorulur arkadaş filan böyle var. Sonra Peker hıt dedi buna, sustu. Şimdi gene palazlanmış fakat işte diyorum ya biraz cehalet de tabii çok yüksek olduğu için. İlk gece bakıyor abi salalarla bize bu zamları kim yaptı? Bak şimdi nereden çıktı bu? Salarlarla evet o gece hani 15 Temmuz şenlikleri yapıldı ya, büyük kutlamalar her tarafta davullar, zurnalar, halaylar, yaşasın biz falan filan. İşte o gece bir taraftan da sala okutuyorlar. Niye? Ha, niyesi çıktı ortaya? Bu halkın iyice gebertecek ki salasını okuyor. O sırada zamları yapıyorlarmış bunlar. Ve bu Külünk ve benzerleri bunun farkında değiller. Diyor ki bunları diyor kim yapıyor diyor. Reise kazık mı atıyorlar diyor. <laughs> Hayır, reise kazık mı attıkları yok. Bizzat reis imzalamış. Reis dedikleri Tayyip Erdoğan. O çakmış altına imzayı, geçirmiş zamları. O gece birdenbire 26 lira olan şey hop 34 lira oluverdi.
Birkaç kişi daha atladı buna. Şimdi kıvırtma yapıyorlar. Çünkü Maliye Bakanlığı ne yaptı? Hemen bir açıklama yayınladı. Neden zam yaptık diye. Ve cümle şöyle başlıyor. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle ilan edilen ÖTV. Neden diyor? Abi diyorum ya işte bu halka salak muamelesi yapıyorlar. Ve hakikaten salak yerine koyuyorlar. Ama halkın da bir bölümü hani bunu hak eder gibi. Aa, bak bunu hiç düşünmemiştik diyor. Neymiş biliyor musunuz zamın gerekçesi? Efendim Türkiye akaryakıt fiyatlarında dünyada en ucuz olan 4. ülke. <clears throat> Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ulan Amerika, İtalya, İngiltere'den getirilen sömürge valisi gibi adam. Hiç mi utanmıyorsun lan bu açıklamayı yaptırırken? Sen ekonomiden çok iyi anlıyorsun tabii. Ama halkına bu kadar hakaret etmeyi kendine yedirebiliyor musun ya? Ne utanmaz adamsın sen ya. Neymiş? En ucuz benzin. Tabii dolar fiyatına göre ayarlıyor. TL olarak baktığın zaman bak kardeşim Türkiye'de asgari ücret 11 bin lira daha almadılar. 11 bin lira. 11 bin liralık asgari ücretin 34 birimini ödüyor şu an itibariyle biri. Ha efendim asgari ücretlinin arabası yok. Beni ilgilendirmiyor. Limon alacak, portakal alacak, un alacak, şeker alacak, yağ alacak. Onların hepsini bindim bu fiyat. Her neyse. Peki arabası olan diyelim. 20 bin, 25 bin lira geliri olan. 25 binden alalım. 34'ünü veriyor. Bak 1 litre benzine 34 birimini veriyor. Senin o çok pahalı dediğin Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da 1/3 birimini, 1,5 birimini veriyor. Sen şimdi bunu bilmiyor musun? Biliyorsun. Ama diyorsun ki benim halkım aptal, benim halkım cahil, benim halkım afyonlanmış gibi uyuşturulmuş. Onun için ben bunlara ne söylesem inanırım. Hakikaten inanıyorum. Bugün baktım sosyal medyada filan böyle bir takım tipler. E canım ama yani bilmem ne. Hani bir CHP yaptı diyemiyorlar. Yani bu zamları CHP yaptı ya da onun yüzünden diyemiyorlar. Hak veriyorlar. İkinci gerekçe neymiş biliyor musunuz? Efendim 2016'dan beri zaten ÖTV'yi çarpmamışmış. Lan ÖTV dediğiniz işte bu son yılların icadı zaten. 2000'lerde ÖTV mi vardı benzinde? Yoktu. Bir takım vergiler vardı ama o vergiler çok düşüktü. Bunlar geldi bastır vergiyi. Zam yapamıyor. Çünkü uluslararası piyasada da yapamıyor. Geçiriyor. Doğalgazda. Geçirdin mi orada da? Hani bedavaydı? Ne oldu? Bitti. Gelelim son konumuza. O da enteresan bir durum. Bu Pelikan diye bir grup vardı biliyorsunuz. Bu sarayın kıymetlileri bunlar. Bunlar hepsi saray sayesinde yani son 21 yılda zenginleşmiş, palazlanmış bir takım gazeteci, akademisyen tipler. Yani nefesleri kokardı. Bakın söylüyorum yani hiç ayıbı yok. Bundan bilmem işte ne kadar önce 20-25 yıl önce nefesleri kokan tipler birdenbire yalılara taşındılar. Birden kıyafetler değişti. Böyle daha önce Mahmut Paşa'dan alınma türbanlar falan takarken birdenbire Versace'ler oldu. Kadın kısmında. Erkekler İtalyan elbiseler, Ray-Ban gözlükler falan falan. İşte bunlar gene de hortladılar. Şimdi belli ki ya bu Mehmet Şimşek yani göz yumuyor tabii her şey. Lan Tayyip Erdoğan'a karşı çıkacak hali yok ki ama belli ki birilerinin alınan kararlarla Zorunlu karar demeyeyim, halkı kandırmak için yapılanlarla birilerinin de çıkarı bozuldu herhalde. Ulan bize bunu sağlayan gelsin tekrar diyorlar. Ve bir Berat Albayrak şeyi başladı, edebiyatı. Efendim Berat Albayrak gelsin. Mehmet Şimşek olmadı, Berat Albayrak gelsin. Lan dur daha 2 ay oldu. Adamın aldığı bütün kararların altında Tayyip Erdoğan'ın imzası var ha. Yani şeyi yok. Gerçi diyeceksin ki faiz arttırdı. Faizi soramıyorlar. Bak gene adam NATO'ya gitti geldi. Şimdi bugün de Körfez'e gidecek. Gene bir tane gazeteci müsveddesi denilen o herifler, kadınlar soramıyorlar abi. Efendim faizlerin artması konusunda ne düşünüyor? Daha da artar mesela. Ayın 20'si geliyor. Bugün ayın 17. 3 gün sonra şey var. Yine para Merkez Bankası kurulu var. Orada gene faiz artacak. Bugün Hürriyet'in saray yazarı 5 puan deniyor ama bence 2 puana artacak falan diye. Abi biriniz sorsanız lan şunu. Niye soramıyorsunuz lan? Bu kadar mı cahil şeysiniz, cesaretsiz, korkaksınız? Ha, talimat uyguluyorlar. Çünkü Fahrettin Altun diyor ki faiz konusu sorulmayacak. Niye sorulmayacak? Niye sorulmayacak? Sorsanıza faizler artacak. Bak eleştir demiyorum. Efendim nas dediniz falan gibi sinir bozucu laflar da söylemeyin. Zaten ona yüreğiniz yetmez ama hiç olmazsa efendim 3 gün sonra faiz artışıyla karşılaşabilir miyiz falan ya da ÖTV zammının nedir bu kadar artmasının sebebi? Sorabiliyor musunuz? Soramıyorsunuz. O da söylemiyor. Bak seçim bittiğinden bu yana neler oluyor? Çıt yok Tayyip Erdoğan'dan, hiç çıt yok. O ne anlatıyor abi? Şanlı 15 Temmuz şeyimiz, işte 2. Kurtuluş Savaşımız filan. Tayyip Erdoğan da Atatürk. Ya yapmayın etmeyin ya. Ne 15 Temmuz 2. Kurtuluş Savaşımız ne de böyle bir şey işte. Şenlikle kutlayacağım bir gün oldu. Ha, şimdi itiraflar başladı. Bak dün anlattım. Hatırlayın yani o şimdi kenara atılan, hani sen de gitme işte biraz oyalan denilen Hulusi Akar 2 yıl önce söylediklerini unutmuş, şimdi kahraman asker. Ben şerefli bir general olarak askerlerime psikolojik baskını sık ulan ibne dedim diyor bak. Bak. 3 sene önce ne diyordu? Benim alnıma tabancayı dayadılar, darbenin başına geçmemi istediler diyor. Şimdi beni itiyorlar, kakıyorlar. Ben kahraman general, o gazeteci taslakları da onu böyle ben böyle bir kahraman general. Ya yürü git be, yürü git. Şimdi Berat Albayrak'ı getirmek istiyorlar. Ne yapacak diye ben de çok merak ediyorum. Berat Albayrak ne diyordu? Dolar 4 lira olacak, 5 lira olacak, 10 lira olacak. Böyle bir de şive yapıyordu nedense. Göreceğiz dedi. Abi senin o 4 lira olacak dediğinden bu yana geçen sürede 26 lira bugün. Yani şu an ne kadar? Bakayım yani şuradan hemen okuyalım bakalım. Dolar. Yani şu an itibariyle bakıyorum.
D yazınca zaten çıkar herhalde. O kadar çok bakıyoruz ki. Oo. Evet. Dolar. Şu an itibariyle 26-25. Euro olmuş 29. Şimdi damat bey ne yapacak abi? Ha, damat bey ama şunu yapabilir. Şu aralar böyle ulan sıkıştık abi, bir şey yapsak da bir emme basma bir şey yapalım falan diyenlerin belki onları rahatlatabilir. Onun dışında ne yapacak? Çünkü hiçbir şey akıl yöntemiyle doğru düzgün ekonomik kurallara uyularak falan yapılmıyor. Mış gibi yapıyorlar. Halkı kandırıyorlar ama bulmuşlar abi kuzu gibi bir AKP seçmeni ve onun yandaşı, payandası MHP'lileri falan bulmuşlar abi. Onlar hala halay çekiyorlar. Hadi çekin abi. Çekin. Gabar'da petrol bulunduğu 40 televizyondan yayınlatmadınız. Şimdi de yayınlasanıza. Çıkın abicim halaylar çekin. Helal olsun. İşte ülke şimdi kurtulacak diye. Durum bu. Artık buna bir son vermek diyeceğim ama işte geldi mi orada mafiş. Neden? Çünkü o ucube sistem, hani Tayyip Erdoğan ve avanesi devamlı diyor ya, istikrarı biz böyle sağladık, onu böyle yaptık dedikleri asla hükümet yıkılamıyor. Asla hesap soramıyorsunuz çünkü. Hükümetlerin hani istikrar diye anlattıkları yıkılmaması hesap sorulamamasındandır. Bakın herkes muhalefete kızıyor. Ben de bugün kızıyorum. Bugün itibariyle. Neredesiniz kardeşim diye. Fakat bir an düşünüyorum. Lan ne diyeceksin? İşte ben konuşuyorum. Ha, benim bunu Kılıçdaroğlu'ndan da duyunca rahatlayacak mısın yani? Demesi lazım ayrı ama artık onların da oturacaklar abi. Birkaç akil adam alacaklar. Bu süprüntüleri falan atacaksın. Bu çakal sürüsünü de temizle partiden. 3-5 tane akil adamla şu sıralar ne denebilir? Çünkü hükümeti deviremez. Soru soramazsın. Meclis araştırması yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Belki belki yapılacak bir tek şey var. Onu da yarın biraz şey yaparsam üzerinde durmaya çalışacağım. Biz muhalefet olarak çekiliyoruz kardeşim. Hiçbir şeye karışmıyoruz. Parlamentoyu bırakıyoruz. Gelmiyoruz abi. Parlamentoyu boykot. Belki. Yani bir ses getirmesi açısından. Onun dışında ne kadar eleştirsen işte bizim burada konuşmamız gibi adamla böyle bak göreceksiniz. Twitter'a bak. He he anlat anlat. He he bilmem. La oğlum senin için uğraşıyorum be adam. Ama senin tuzun kuruysa tabii he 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 dersin bana. Geçer gider. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.